Merhabalar abi sen.
Merhaba.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyiz, hoş geldiniz.
Biz bugün buraya ziyarete geldik.
Ee, bura İnoluk.
Buranın adı neydi abi? İnoluk.
İnoluk.
Nereye bağlı burası?
Bura Karayakup Bey'ine bağlı aşağıda.
Ee, orada da Er- Erdemli'ye bağlı.
Erdemli, Karayakup Erdemli.
Ha, Erdemli'ye bağlı İnoluk.
Köyde de mahalle oldu şimdi her taraf zaten.
Zaten artık şey oldu, mahalle oldu köyler.
Evet, mahalle oldu işte.
Ama biz köy hayatına devam ediyoruz.
Evet, doğru.
Çok güzel bir ocak kurmuşsun.
Böyle işte yıllardır böyle kalmış şeyden eski ocaklarımızdan bunlar. Ee, çay ocağı diyoruz, çay yeri diyoruz. Böyle.
Burada köz çayı yapıyor.
Köz çayı yapıyoruz. Yani köylüler gelip burada iç, yiyor, içiyorlar, gidiyorlar.
Köylüler mi geliyor buraya? Kimler geliyor? Burada yemek de yapıyor musun?
Yemek, e, kahvaltı veriyoruz.
Kahvaltı veriyorsun.
Evet.
Gelen çok oluyor mu buraya?
Oluyor, gelen oluyor. Evet.
Ee, bura şeye Erdemli'ye ne kadar uzaklıkta?
Erdemli'ye e, kırk kilometre.
kırk kilometre uzaklıkta ama
yirmi
Evet.
insanlar buraya geliyorlar.
Evet, geliyor.
Çaylarını içiyorlar, soğuk sularını içiyorlar.
Doğru. Evet. İyi, dinlenip evet, gidiyorlar.
Dinlenip gidiyorlar İnoluk köyünden.
Evet.
Ee, köz çayı, bu odunumuz da,
Burada odunlarımız altta hazır.
evet odunlarımız da var. Odunlar, çayı yapıp içiyoruz. Burada doğal bitkilerden bir şeyler oluyor mu?
Evet.
Neler oluyor? Ne satıyorsunuz mesela?
Doğal bitki işte kekik var. Dağ keki güzeldir.
Dağ keki, evet.
Evet.
Ee, dağ keki, sonra bal aldım senden.
Bal, evet, evet.
hayvansal ürün, keçi peyniri,
Hayvansal keçi peyniri, yoğurt, süt.
Var mı şu anda elinizde keçi peyniri?
Şu anda yok ama olur.
Mayıs ayında, Nisan Mayıs.
Mayıs'tan sonra.
Nisan, Mayıs ayında. Seni de alayım yanıma abi şöyle.
Evet, evet olur. Evet.
Bir video çekimi yapıyoruz.
Çay doldur sen, doldur çayı ya.
He.
Güzel.
Herkes kendi çayını kendi mi dolduruyor?
Çayını doldur tabii böyle.
Amca bizim burada
Evet, evet.
yani yorulmasın, yorgun başta çalıştığı için.
He. Siz de yardımcı oluyorsunuz.
Evet. Biz gelip herkesin çayını doldurur içeriz.
Çayınızı.
Parasını verir, verir gideriz.
Ellerinize sağlık. Çok güzel bir yer.
Burada vatandaşlar köylüler ihtiyacını alırlar.
Doğal hayat.
İşte dinlerler giderler.
Toros Dağları'ndayız şu anda.
Toroslar'da, yaylalarda burada.
Buralar Toros Dağları.
Evet.
Atatürk ne demiş? Toros Dağları'nda bir duman tütüyorsa demiş,
Ee,
Evet.
Yörük çadırında duman tütüyorsa
Orada.
Orta daha güvenli.
umut var demiş, değil mi? Umudunuz.
Ben köylüyüm, ben hayvancılık yapıyorum.
Hayvancılık yapıyorsun. Nerede? Burada mı abi? Ne yetiştiriyorsun abi?
Keçi, koyun.
Var yani. E, keçinin yoğurdu kaçtan gidiyor mesela? Yoğurt mu yapıyorsun, süt mü?
Biz genellikle peynir yaparız, isteğe göre yoğurt.
Ha, peynir yapıyorsun. Peynir şu anda var mı?
Yok, Nisan Mayıs'ta olur.
Nisan, Mayıs'ta zaten şu mevsimde olmaz. Geri buzlama gider.
Yok. Evet, zaman
O zaman yavrulama dönemi.
Yavrulama Yavruyu, yavruyu büyütüyorsunuz yani.
İşte bu yavrulama döneminde yavruyu büyütüyorsunuz, onu besliyor, sütüyle onu besliyor.
Yani
Daha sonra peynire döneceğiz yazın.
evet. Yoğurdu isteye, sütü isteyebilir.
Senin de adını bir öğrenelim abi.
Abi, Vahap.
Latif abi. Sen Vahap abi. İkinize de memnun olduk tanıştığımız
Sağ ol, teşekkür
Sağ ol,
için.
ederim.
sağ ol.
Toros Dağları'nı görmek güzel.
Hatta orijinal yumurta var. Şimdi geri tarif istem, kalırsanız
Buradan abiden aldık. Burada yumurta da vardı. Onu da aldık.
bunu
Şimdilik bu kadar. İnşallah yolumuz yine düşerse sizi ziyaret ederiz.
O inşallah. Tabii tabii. Muhakkak.
Elvan üzerinden derseniz ben
Şu ekrana da şöyle bir el sallarsanız.
Bekleriz. Bek,
Hadi güle güle.
Evet.
bekleriz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Çok memnun olduk.
Allah razı olsun.
Erdemli yirmi yedi kilometre, çok yakın.
Sağ olun.
Erdemli'ye yirmi beş kilometre.
yirmi beş kilometre.
Evet.
Tabii öyle mi?
Yani, yani
Biraz daha dedi ama yirmi beş kilometre Erdem.
e, herhangi bir havada gel, yemeğini ye, geri dön yani.
Çeşmeli on beş kilometre.
on üç kilometre, on altı kilometre.
Yani biz de şu anda Çeşmeli'de kalıyoruz.
Evet.
Bugün dedik ki bu Toros Dağları'nı bir gezelim. Memnun olduk.
Sağ ol.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Hey.